Neyse dostlar, Insider gelmiş. Hatta şöyle hızlısından bir Yağız abinin de storiesini yollayalım. Ha, Insta demek istiyorsanız buyurun. Arkadaşlar Yağız abinin Insider'ı gelmiş. Onu izleyeceğiz. Sonra da şu videolar var. Bu videolardan sonra da FIFA'nın paket açılışına geçiyoruz. Chat de burada. Bir önceki story'den tıklayıp gelebilirsiniz. Gel. Gel. Emir ver. Tabi abi Insta'dan geldik.
dördüncü bölümdeyiz.
Abi Insta'dan geldim ben de.
Boyner Now'ın sunduğu Insider'a başlıyoruz. Her hafta olduğu gibi hem bölüm hem de o bölümle eş anlamda plakalara
Konulara bakayım. Fenerbahçe, Fenerbahçe Beko, Galatasaray, Alex de Souza, Zaha, Kerem Aktürkoğlu, yeni yabancı kuralı.
da o şehirlere de selam yolluyoruz ama bugün selamdan öte daha önemli bir durum var ki sabah saatlerinde Malatya merkezli ve çevre illerde de hissedilen bir deprem oldu.
Buyurun. Buyurun.
Buradan tüm Malatya halkına ve depremi hisseden tüm şehirlerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve kırk dördüncü bölüme başlayalım.
Twitch'ten aleykümselam. Çok büyük geçmiş olsun.
Oğulcan iyileşti. Bir önceki bölümde bir hastalığı vardı. Gribal enfeksiyona yakalanmıştı. Hoş geldin Oğulcan diyelim ve Insider'ın yeni bölümüne başlayalım.
Hoş bulduk. Ben de Malatya ve çevre illere geçmiş olsun diyorum. Kötü bir denk gelme oldu kırk dördüncü bölümde. Evet, iyileştim. Çok şükür ben de virüse <laughs> yakalananlardanım.
Hoş geldin.
Efe'ye de teşekkür ederim bu arada yokluğumu aratmadığı için. Evet, Fenerbahçe ile başlayalım. Artık gedikli konularımızdan biri. İrfan Can Kahveci, Bright Osayi Samuel ama İrfan Can'la alakalı biraz daha detaylı konuşabiliriz bence.
Yeni bir şey söyleyelim, eski bir şey söyleyelim derdimiz bu değil. Güncel durum neyse onu söyleyeceğim. Çünkü programda söylüyorum, iki gün sonra akan dönemde hop anlaşma imzalandı, kaldı, yuvada kaldı, o gitti, bu gitti, öbürüne o teklif. Derdimiz burada an itibariyle ne yaşanıyorsa onu söylemek. Doğru bilgi neyse onu söylemek. Programdan önce oyuncu tarafıyla konuştum. Bir kez daha yineliyorum. Şu ana dek İrfan Can'la Fenerbahçe arasında herhangi bir anlaşma yok. Bu demek değildir ki oyuncu kalmayacak, gidecek vesaire değil. Galatasaray ile Beşiktaş'la adı anılıyor. Oyuncu tarafının Galatasaray ve Beşiktaş'la görüştüğüne dair çok,
Oğlum geçen baktım İrfan yirmi dokuz yaşına gelmiş lan chat.
çok fazla haber
Bir şaşırdım amına koyayım.
çıkıyor. Bunlar da yalan. Çünkü oyuncunun temsilcisi hala yurt dışında ve
Abdülkerim Bardakçı otuz yaşında. İnanılmaz abi.
Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'ye geldiğinde Fenerbahçe ile masaya
Böyle bir anda ne oldu oğlum bu oyuncular? Yaşlandık abi ya.
oturacak. Karşılıklı istişareler sözlü olarak yapılıyor ama bir kez daha söylüyorum. İrfan Fenerbahçe'de kalmak istiyor ve Fenerbahçe ile anlaşamadığı nokta olursa veya Fenerbahçe ile anlaşmama durumu olduğu ve kesinleştiği an o zaman diğer tekliflere bakacak. Bunun da rahatlığında olmasını Fenerbahçe'ye iletti. Mario Branco bunun bilincinde. Bu da hoş karşılandı Fenerbahçe tarafında ve istediği şekilde zam yapılacak. Kontratına ciddi bir zam gelecek ve istediği rakam kabul edilecek.
Bahsedelim. Galatasaray Beşiktaş'la bir görüşmesi yok. Böyle bir düşüncesi de an itibariyle yok. Dediğim gibi diğer takımlar işte hafta içi çok haber çıktı, dış basında çıktı, şu istiyor, bu istiyor, öbürü istiyor. Haberin detaylarında zaten bazen gerçeği görürsünüz. Gerçekse gerçekse, yalansa yalan. O detaylardan yakalarsınız. Haberlere baktım dış basında. Türk basınından dış basınına gidiyor, dış basınından tekrar Türk basınına dönüyor. Bir baktım orada eski menajerin ismini yazmışlar kulüplerle görüşüyor diye. Ya bari yalan haber yapıyorlarsa da bunlara dikkat etmeleri lazım. Ben bunu söyleyeyim. Doğru değil bu haberler. Avrupa'dan on beş milyon euro teklif geliyormuş. Ya kontratı bitiyor ve Avrupa istediği zaman, Türkiye dışından bahsediyorum, Avrupa'da veya dünyanın herhangi bir kulübü Ocak itibariyle bonservissiz bir şekilde İrfan Can'ı kadrosuna katabilir.
Bosman.
Evet. O yüzden on beş milyonluk teklif var, yirmi milyon euroluk teklif doğru değil. Dediğim gibi yani İrfan Can henüz anlaşma sağlanmadı ama İrfan Fenerbahçe'de kariyerine devam etmek istiyor. Bunun da garantisini verdi.
Bright Osayi Samuel.
Bir
Bakalım bizim Samsun maçında ne olacak ya? Nasıl bir on bir izleyeceğiz? Mesela bazıları Kostic sol bek, Oosterwolde sol stoper, Becao sağda, işte e, yine Mert Müldür mü Osayi mi belli değil. E, sağ kanatta mesela kim oynayacak? İrfan oynayacak mı? Kaan hoş geldin. Atsana lan bir muhtemel on birin Kaan linkini.
Atayım.
At bakayım, çok merak ettim. Sağ kanat İrfan, sol Tadic, on numara Szymański. Amına.
gelişme yok.
Aynı şekilde devam.
Bir gelişme yok. Henüz bir anlaşma da yok, gelişme de yok. Ya kızıyor.
Çok da üstünde durma.
Bakayım. Evet bak Kostic, Jadon, Çağlar diyor mesela. Osayi, Amrabat, Szymański, Fred, İrfan, En-Nesyri, Tadic. Bakalım ne olacak.
O defans ikilisi iyi mi sence? Öyle mi çıkmalı?
Ben mesela Jadon Becao diye duydum. Bakalım ne olacak ama hoca Çağlar'ı çok seviyor ya. Çağlar'la da.
Tabii canım.
Çağlar'ın sakatlığına göre bu arada. Çağlar'ın eğer oynayabilecek durumdaysa, sakatlığını atlattıysa oynar.
Ma- Maximin'e ne oldu?
Ama oynamayacaksa büyük ihtimalle Becao oynayacak. Kostic sol bek, evet. Maxim'ini vallahi bilmiyorum, oynatmıyor işte. E, Szymański'den vazgeçemiyor. Szymański'den vazgeçemediği için de Tadic'i çekemiyor. Artık Szymański'yi işte sekiz numara mantığında oynattığı için daha çok.
Riske edilmemesi için.
Maxi daha çalışmalara bugün başlamış. Riske edilmez, sakattı. Hmm.
Bakalım ne olacak?
Oyuncular ben konuşunca ama bir gelişme yok. Böyle diyeceğim bundan sonra. Gelişme yok.
Peki sakatlara kısa bir değinelim. Sen
üç Türk yok takımda. Beyto o kural kalktı kanka. Sen en son ne zaman izledin maçı?
Maximin, İsmail Yüksek ve Çağlar Söyüncü Samsun maçına doğru antrenmanlara katılmayan, katıldığında da takımdan ayrı çalışan oyuncular.
Saint-Maximin bir süredir sakat. Takımla birlikte çalışmıyor. on Ekim'de Mert Hakan Çağlar ve Maximin'in takımla çalışmadığına dair bir haber yapmıştım milli aradayken. Bugün ayın on altısı, bir güncelleme yapmakta fayda var. Çağlar Söyüncü antrenmanının tamamında takımla çalıştı. Mert Hakan antrenmanın tamamında takımla çalıştı. İkisi de forma vermesi halinde Jose Mourinho'nun Samsunspor maç kadrosunda yer alabileceği, görev verebileceği isimler halinde.
Çağlar oynar o zaman. Çağlar oynar.
Geçiş süreci de tamamlandı. İkisi de yüzde yüz olarak geri döndüler ama bu on Ekim'de yaptığım habere bir de güncellemeyi negatif yönde yapacağım. Saint-Maximin son yapılan idmanda yoktu. Bireysel çalışma yaptılar. Sahada yapmadı bu çalışmalar. Sahada bireysel bir çalışması olmadı ve sakatlığı devam ediyor oyuncunun.
Hiç sorma ya.
Bugün çarşamba, maç pazar günü, perşembe, cuma, cumartesi önümüzde üç gün var. Bu üç gün kritik bir süreç. Saint-Maximin için oynayıp oynamayacağı büyük ihtimalle cuma idmanında ben net konuşurum. Bunun da haberini yaparız Sports Dijital'den. Cumartesiyi beklemeye gerek yok. Öyle çok böyle uzun sürelerce sahalardan uzak kalmasını gerektirecek bir sakatlığı yok ama son idmanda olmadığını ve güçlendirme çalışmaları yaptığını da söyleyelim. Takıma dönüp dönmeyeceği cuma günü belli olur büyük ihtimal. Ben cuma günü Samsun maçında oynayacak ya da oynamayacak diye bir ekstra sosyal medya hesaplarımızdan bilgi geçerim diye tahmin ediyorum.
Kaçao.
Onun dışında İsmail Yüksek'in omzundaki sakatlık iyileşti, yırtık kapandı. Artık adım adım bu adaptasyon, geri dönüş çalışmalarını yapıyor. Sahada koşulara başladı. Samsun maçındaki durumu aynı şekilde Maximin gibi onun da takip ediliyor. Oynar oynamaz ki ben ilk on birde olmasını beklemiyorum o maçta bir aksilik olmazsa, ama yüzde yüzüyle büyük ihtimalle Manchester maçına tam böyle yani net bir şekilde bu hafta içinde takıma katılma ihtimalini beklediğimiz gelişmelerden biri. Ama yüzde yüz İsmail Yüksek o eski fiziki gücüne döndü demek için önümüzdeki haftayı beklemek lazım.
Şimdi Fenerbahçe milli arada aslında baktığında taraftarın da hep söylediği belki de eksiklerini gidermek, takım halinde daha çok vakit geçirmek vesaire bunları yaptı.
Evet.
Milli takımdan da oyuncular döndü. Jose Mourinho'nun takımla yaptığı bir toplantıdan bahsedeceğiz şimdi.
Doğru.
Detaylar ama sende.
Jose Mourinho senin de söylediğin gibi takımı topladı mevcut oyuncularla. Milli oyuncular gelince bir toplantı daha yapacak ve bu yapılan toplantıda takıma olan güvenini ve takımın kendisinin de memnun olmadığı oyun seviyesini daha yükseğe nasıl çekebilirizin istişaresini yaptı oyuncularla birlikte. Bu toplantı verimli geçti. Jose Mourinho oyunculara neler istediğini anlattı. Evet, maç fazlasıyla altı puan gerideyiz. Takılmamak gerek. Hedeflenen sezon sonuna kadar değil, bu beş maç beş maç planlamalarla gidiyor. Bu önümüzdeki beş maçta minimum hasarla çıkma arzusunda Fenerbahçe. Jose Mourinho da tek tek oyuncularıyla da görüştü. Milli oyuncuları bekliyor ve milli oyuncuların da tamamı katılacak. Bugün bir kısmı gelecek, yarın bir kısmı gelecek. Yani yüzde doksan dokuz Cuma günü tam kadro. Yani tam kadro demeyeyim de sakatlığı olan devam eden oyuncuları kenara ayırıyorum. Veya işte listenin dışında olan oyuncuları kenara ayırıyorum. Onun dışında direkt olarak o mevcut bizim saydığımız kadro Cuma günü milli takımdan dönen oyuncularla birlikte toplanacak ve çalışmalar başlayacak. O toplantıda da
Oğuz'um yavaştan bilet almaya başlayalım. Samsun sonrası kongre olabilir. <laughs> <laughs> Doğru diyor.
Anlattığım gibi oyunculara eksiklerini anlattı. Oyunculardan neler istediğini anlattı.
Jrokez, Samsun sizi üçlük ederse ne olur? Kongre olur. <laughs>
Bireysel görüşmelere devam ediyor ama takım toplantısının da pozitif bir çerçevede fikir alışverişi anlamında geçtiğini de söyleyelim.
Futbol şubeyle alakalı son sorum da Jadon Oosterwolde ile alakalı olacak. Yazdan beri aslında hep bir ilgi olduğunu
Dört buçukta İrfan Can Kahveci röportajı varmış. Nerede Kaan? Kim yapıyor röportajı? Sevda çeneye tutulsun. Röportajımı biliyorsun. <laughs> Nerede röportaj? F B T V'de abi. YouTube'a mı gelecek?
söylüyoruz. Serie A'dan oldu, Premier Lig'den oldu ama Jadon şimdi ilk on bir oynadıkça performansı iyi ya da kötü olsun fark etmez, dikkat
Yok.
<laughs>
çekici bir oyuncu.
Doğru.
OnlyFans.
Radarda olan bir oyuncu, detaylar.
Jadon Oosterwolde yaz transfer döneminde Premier Lig'den resmi teklifler alındı. on beş milyon euro seviyesini gördü. Hepsini reddetti Fenerbahçe. Oyuncunun temsilcisi sık sık Premier Lig kulüpleriyle temasta. Son dönemde oyuncunun temsilcisini arayıp durumunu
Fenerbahçe T V canlı yayınında. F B T V canlı yayını YouTube'da var mı lan? F B T V. Yo. F B T V canlı yayın desek buradan. He, direkt buradan veriyormuş. Evet, günün röportajı İrfan Can Kahveci. İzleriz bunu. Çünkü artık İrfan Can Kahveci sadece Fenerbahçelilerin değil, Beşiktaş ve Galatasaraylıların da takip ettiği bir oyuncu olduğu için izlenir. <laughs> Herkes sarar.
Insider izle önce.
soran birkaç tane kulüp var. En ciddisi West Ham, Wolverhampton ve Ipswich Town. Jadon Oosterwolde'nin olabilitesi var mı? Bu transfer ne kadara biter? Fenerbahçe'den ayrılma durumu var mı diye sordu. Jadon Oosterwolde'nin de hayali Premier Lig'de oynamak. Bunu söyleyeyim.
Hmm.
Ferdi de aynısını söylemiştim hatırla. Yaz transfer döneminde böyle çok
Ferdi on bir bu arada.
altı boş haberler çıkıyordu. O gün de söylemiştim. Ferdi'nin küçüklüğünden beri hayali bu. Kendisi de zaten açıkladı Brighton'a gittikten sonra. Jadon da orta vadede olmasa bile hani uzun vadede elbet bir gün ben Premier Lig'de forma giymek istiyorum diyor. Hedefi ve hayali Premier Lig.
Pekala.
Saçmalık. Büyük saçmalık Turgon. Ne olacak ki işte.
O zaman Fenerbahçe'de sonda bir basketbol şubesinden soruyu soralım. Çünkü Skylar Mays ismi basına düştü.
Evet. Niye yazmıyorsun? Niye bir şey yazmıyorsun? Niye konuşmuyorsunuz dediler. Biz de Insider'ı aldık.
Evet, Scottie Wilbekin sakatlığından sonra zaten aranan bir kısa transferi Skylar Mays'le olacak gibi.
Evet.
E tabii bir de çember savunan bir beş numara herhalde üç aydır konuşuyoruz.
Geçen haftaki bölümü izleyenler hatırlayacaktır. N B A'de o free agent kısmındaki evet. o guardlara bakın, onlardan birini Fenerbahçe alacak diye bir söylemde
<laughs> Bunu geç. Topu elle oynuyorlar diyor amına koyayım.
bulunmuştuk. Skylar Mays bu isim. Fenerbahçe her konuda anlaştı sezon sonuna kadar. Henüz imza atılmadı ama tüm şartlarda anlaştılar.
Lan tamam dur, zaten bitti amına koyayım, ne var?
Tahminim önümüzdeki haftada takıma katılacak gibi duruyor şu andaki görüntü. O bir aksilik olmazsa. bir ve beşe N B A'den bakıyor demişlerdim. beşte hala arayış devam ediyor. O da büyük ihtimalle N B A'den gelecek.
Ferdi mutsuzmuş ama sanırım şu sıralar. Uyum hemen olmaz tabii ki ama yapar inşallah. Bir G S olarak bunu açıkça söyleyebilirim. Abi illaki bir uyumsuzluk olacak gittiği takımda.
Araştırmaya devam ediyorlar. En iyisini almak istiyorlar. Scottie Wilbekin'in sakatlandıktan sonra bu Skylar Mays'in bu kadar hızlandırılmış bir süreçte gelmesinin sebebi Scottie Wilbekin'in sakatlaması.
Abi iyice basket kanalı oldun.
Yoksa belki biraz daha bekleyebilirdi Fenerbahçe. Beko önemli bir transfer yaptılar. Tebrik edelim emeği geçenleri. Ancak beş numara konusunda biraz daha bekleyecekler gibi duruyor.
Evet evet, Red Bull, Red Bull Paris geliyor.
Çünkü bir numara konusunda
Peki bu herkes şey diyor, ben onu anlamıyorum. İşte Red Bull Paris P S G'yi geçer. İşte Paris artık Red Bull Paris olacak. İşte P S G diye bir takım olmaz artık falan fistan. Buna harbiden inanıyor musunuz? Ya bu Red Bull Paris oluşumu gerçekten P S G'yi geçebilir mi?
Ba- Hızlı bir şekilde olmaz ama bayağı uzun bir süre sonra olur olursa da.
Vallahi ben bilemiyorum yani.
olduğu gibi beş numara konusu da böyle çok birinde alarm vardı.
Evet.
Scottie Wilbekin'den sonra. Diğerinde biraz daha böyle en iyisini alalım konusu var. Gündem
üç yüz elli milyon euro bütçe veriyorlarmış. Az. Bence az. Yani bu Paris'i bu Paris'i geçmek için az üç yüz elli milyon euro. Ya üç yüz elli milyon euro ile bu Paris'i geçemezsin yani.
oldukça, isimler çıktıkça kimi zaman biz, kimi zaman meslektaşlarımız duyurur. Onların detaylarını burada vereceğiz ama biraz daha bekleyeceğiz gibi. Ama Skylar Mays önümüzdeki hafta Fenerbahçe'ye katılacak.
Evet, Galatasaray'a geçelim artık. Galatasaray'da da bir sakatlık konusu var ve iki önemli isim Barış Alper Yılmaz ve Victor Osimhen.
Osimhen son yapılan idmanda takımdan ayrı çalıştı. Sonra
Hayır, alt lig için diyorsan okey. Eğer Lig bire çıktıktan sonra da bu Paris'i geçmek için üç yüz elli milyon euro ayrılmaz herhalde, değil mi?
hoca bir günlük izin
Daha fazlasını verirler yani.
verdi. İdman yapılmadı o gün. Victor Osimhen artık iyileşti.
Neyse.
Bireysel sonra
Şunu başa alalım.
Yılmaz artık.
Galatasaray kısmını kaçırmayalım.
Galatasaray'da da bir sakatlık konusu var ve iki önemli isim Barış Alper Yılmaz ve Victor Osimhen.
Osimhen son yapılan idmanda takımdan ayrı çalıştı. Sonra hoca bir günlük izin verdi. İdman yapılmadı o gün. Victor Osimhen artık iyileşti. Bireysel çalışmalarını da tamamladı. Artık Doktor Yener İnce'nin evet artık takıma katılabilirsin raporu bekleniyor. Victor Osimhen'de de durum bu. Ama benim öngörüm Antalya maçında dinlendirilecek gibi. Antalya maçında zaten Okan Hoca da açıkladı. Onu da tekrar yineleyelim biz.
Anladım Epot.
Barış Alper Yılmaz da olmayacak. Victor Osimhen maç kadrosuna alınabilir. Son durumu şu an iyi seviyede olduğunu ve iyileştiğini söyleyelim. Ancak ilk on bir olur mu? Böyle gitgelli bir durum var bence burada. İlk on bir olma ihtimali düşük olduğunu söyleyelim ama iyileştiğini, o müjdesini verelim. Osimhen sakatlığını tamamen atlattı.
Fenerbahçe'de İrfan Can ve Osayi'de olduğu gibi Galatasaray'da da bir Barış Alper Yılmaz'ın sözleşme konusu var. Orada da eminim görüşmeler vardır. Çünkü Barış Alper son dönemde ciddi aslında bir yükseliş gösteriyor. Avrupa Şampiyonası'yla beraber sağlanan bir şey. Transfer döneminde de bayağı gündemi meşgul etti açıkçası. Dinleyelim.
Geçen hafta Nottingham Forest konusunu anlatmıştım sana. Bu hafta içi de birçok yerde haber oldu. İşte benzer konuyu anlatan başka meslektaşlarımız da oldu. O konuyla ilgili Barış'ın bozulduğunu söylemiştim. Başkanın haberi yok da sizin haberinizin var Diye çok yazan oldu. Ben yineliyorum bir kez daha bunu söylüyorum. O, o günden de yaptığımız çağrıya bir cevap gelmedi. Barış Alper ona zaten üstüne sık sık konuştuğumuz bir konuydu ki bozulduğu konusu da kontrat görüşmelerine yansımış vaziyette. Şu an henüz bir anlaşma sağlanamadı Galatasaray'la Barış Alper yeni sözleşme arasında ama ben söyleyeyim size. Yani Barış Alper'in de beklentisi yetmiş beş seksen milyon T L. Bunun altında bir imza atar mı ben zannetmiyorum. Geçen hafta yaptık burada program. Yunus Akgün kırk milyon T L'lik teklifi reddetti diye bazı sosyal mecralarda Insider'dan sonra bizim kaynak gösterildiğimiz işte haberler çıkmış. Şöyle, ben geçen hafta kırk milyon T L'lik bir teklif yaptı, bunu reddetti demedim. Benim dediğim kırk milyon T L'ye imza atmayı düşünmüyor dedim. O da altmış yetmiş milyon T L seviyelerine çıkmasını bekliyor rakamın. Bu seneki performansından sebep Yunus Akgün de böyle bir rakamı hak ettiğini düşünüyor ve şimdi oyuncular da duyuyor bu arada. Yani haber çıkıyor, bizler söylüyoruz, birbirlerine soruyorlar. O yüzden sen bir oyuncuya aynı mevkide, aynı pozisyonda, ikisi de milli takım oyuncusu, işte sana otuz kırk verelim öbürüne seksen. Yok. Ben gerçekleri burada söylemeye devam edeceğim. Ki zaten bir noktada ortaya çıkacaktır. İkisiyle de kontrat uzatacak Galatasaray. Yani çok ciddi bir problem yok gibi. İki oyuncu da Galatasaray'da kalmaktan memnun. Sadece o Barış Alper'in Dursun Bey'in açıklamalarından sonra rahatsızlığını dile getirmiştim. Bu da işte kontrat görüşmelerine yansımaya devam ediyor. yetmiş beş seksen milyon T L altında da imza
Yani şu olaya şöyle bakarım. Ee, Galatasaray o parayı vermese Barış Alper o parayı başka bir takımdan alabilir mi diye bakarım. Alır bu arada. Söyleyelim yani. Hani ben genelde Türk oyunculara karşı e, bakış açım bu yönde oluyor istedikleri maaş üzerinden. Ee, Yunus için de Barış için de aynı şey geçerli benim gözümde. Daha fazlasını bile alırlar bu arada gittikleri kulüplerden. Net yani.
atmayı düşünmüyor.
Şimdi biraz Anadolu ve Avrupa turu atalım, ardından da en son yeni yabancı kuralını Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun katıldığı programda bahsettiği yabancı kuralının detaylarına ineriz. Ama Alex de Souza ile alakalı bir haberimiz var ki burada aldık gündeme.
Vallahi e, ilk kariyerine başladığı dönem çok takdir etmiştim Kaptan Alex'i ama işte altı yaş gruplarından başladı, adım adım yükseldi, oradan buraya geldi ama bir türlü doku tutmadı. Galatasaray maçı da Alex de Souza için kritik. Yani o maçı
Türk takımları Türk oyuncularına çok cimri amına koyayım. Bu ne ya? Yabancılara akıtıyorlar para. Gariban Türk oyuncular sürünüyor bunların yanında. Ben o olayı hiç anlamıyorum biliyor musun? Aslında mantık olarak baktığında elindeki iyi ve değerli Türk oyuncularına daha fazla para vermen gerekmez mi? Çünkü mesela atıyorum seneye yabancı sınırı kalkıyor. Hadi anlarım. O saatten sonra biraz daha az verebilirsin Türk oyunculara o parayı. Ama mesela yabancı sınırı olduğunda, bu arada sürünüyor mürünüyor yanlış kelime, onu söyleyeyim de sana. Yabancı sınırı olduğunda ve elindeki Türk oyuncuları korumak için bence gerekirse daha fazlasını vermen gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Çünkü Türk oyuncu oynatman gerekiyor ve elindeki en iyi Türk oyuncuyu korumak için elinden gelenin en iyisini yapman lazım benim gözümde. Ama nedense bu Türkiye'de o, bugüne kadar asla olmadı abi. Asla. Buna mesela çok şey yapıyorum, garipsiyorum. Yabancı mecbur değil Türk takımlarına. Bizimkiler zor gidiyor Türkiye'den. O kadar değerli görülmüyor. Ama şeyi düşünmüyorsun işte. Zaten değerli gözüken oyuncuları alıyorlar ya. Örnekleri de var bunun. Ee, ve mesela şu anda ne diyoruz? Barış da Yunus da işte e, ya da İrfan da Türk takımlarından birinden oynamasa bile alacakları, istedikleri paranın çok daha fazlasını bir yabancı bir takımdan maaş olarak alabilirler diyoruz ya mesela. Bundan bahsediyorum aslında.
Da kaybederse, çünkü kulağıma geliyor Alex de Souza ile ilgili Antalyaspor yönetimi de bir yandan bir acaba
Ya ne oynuyor Türk oyuncularda, ne vereceksin? Yanlış düşünüyorsun abi. Yabancıların elli mislisini oynayan Türk oyuncular var amına koyayım bizim ligimizde.
hani bir
Yani bence tamamen boş şu yazdığın.
ayrılık olursa.
Evet, hepsi iyi değil. Ortalamaya vurduğunda belki kötüler. Ama hiçbir yabancıda bulamayacağın e, oyunu Türk oyuncuda buluyorsun.
Bir haberimiz var ki burada aldık gündeme.
Vallahi e, ilk kariyerine başladığı dönem çok takdir etmiştim kaptan Alex'i ama işte altı yaş gruplarından başladı, adım adım yükseldi, oradan buraya geldi ama bir türlü doku tutmadı. Galatasaray maçı da Alex de Souza için kritik. Yani o maçı da kaybederse, çünkü kulağıma geliyor Alex de Souza ile ilgili Antalyaspor yönetimi de bir yandan bir acaba hani bir ayrılık olursa diye iki ismi belirlemiş vaziyette. O yüzden Galatasaray Antalyaspor maçı doğrudan Alex de Souza'nın Türkiye'deki kariyerini ilgilendirebilecek bir vaziyette. Şimdi yenilgi var, yenilgi var. Hani biz çok böyle ezilerek yenilebilirsin, farklı yenilirsin. O farklı. O konuda bir tereddütüm yok. Ondan sonra ayrılma ihtimali yüksek Alex'in. Ancak iyi bir futbol sergiler son anda vesaire, bu konular biraz daha, çünkü hemen vazgeçmek istemiyorlar Alex'ten ama gelinen noktada maalesef bazen istesen de istemesen de bazı ayrılıkların altına imza atman gerekiyor. Alex de Souza Antalyaspor ilişkisi de tam olarak bu durumda.
Alex de Souza kadroyla bence burada iyi bile puan topladı, onu da eklemiş olayım. Avrupa'ya gidelim. Zaha Lyon ve Kerem Aktürkoğlu mükemmel bir Benfica girişi. Milli takım performansı. Orada da biraz hareket var gibi duruyor.
Var. Zaha ile ilgili direkt oyuncu tarafıyla konuştuk. Sevgili Reşat Can, oyuncunun abisi ve menajerliğini yapan Herve Zaha ile bir röportaj gerçekleştirdi. O konuyu da
Osimhen yakında Icardi'nin yerini alır. <laughs> Derken Almadı mı sence henüz Icardi'nin yerini?
buraya aldık. Şunu söyleyeyim bir kere. Bu çok kritik. Hiçbir şekilde Lyon'dan bahsediyorum. Lyon tarafına da çünkü sordum. Tek taraflı habercilik olmaz. Adapte olamadığını düşünüyor Lyon tarafı ama şu müjdeyi mi artık yoksa farklı bir şey olarak mı adlandırırsın? Wilfried Zaha affedecek Galatasaray taraftarlar. Çünkü sormuşlar, merak etmişler ama kadroya geri dönecek. Çünkü iyi de bir maliyeti oldu Lyon'a. O yüzden geri dönecek.
Kerem.
Net bir bilgi vereceğim. Oyuncu tarafı da bundan memnun. Benfica'da kariyer yükselişlerinden de memnun. Daha bir ay oldu. Hatta milli arayı da çıkarırsak belki daha da hani az, çok fazla da maça çıkamadık ama bu kadar gündemde kalmalarından dolayı mutlular. Benfica'da da mutlular. altmış milyon euroluk bir çıkış maddeleri olduğu haberini yapmıştım. Bu çıkış maddesi değil ama otuz beş kırk milyon euro civarında Ocak veya yaz transfer döneminde ben en az bir teklif bekliyorum. Oyuncu tarafında beklentisi bu. Peki bu teklifi kim yapabilir? Tabii ki onu zaman gösterecek ancak ben şunu söyleyeyim. Son maçlarına Manchester United gözlemci gönderdi. Kerem Aktürkoğlu'nun ve listesine aldı. Manchester United Kerem'i yakın olarak izliyor.
Aha.
Henüz bir tabii görüşme, bir resmi teklif vesaire yok ama Manchester United'ın Kerem Aktürkoğlu'nun bu yükselen performansı hem milli takım hem Benfica'daki United'ın radarına girmiş vaziyette. Çok mutlu oluyorum böyle şeyler duyunca. Çünkü neden? Çok toksik bir ortam var ülke futbol ikliminde. O yüzden buradan çıktıktan sonra işte birçok oyuncumuz çok yüksek seviyelere ilerleyebiliyor, gelebiliyor. Dönmesinler oradan. Geçen haftaki bölümde Arda Güler'den bahsetmiştik. Gelmeyeceğinden çıkan haberlerin tamamının yalan olduğundan. Daha sonra kendisi de açıklama yaptı.
O kel kariyerini bitirir Kerem'in. Kel kalacak gibi durmuyor beyler ya. Vallahi bilmiyorum yani. Fenerbahçe maçından önce mi, Fenerbahçe maçından sonra mı bilmiyorum ama e, ikisinden birinde gidecek o kel. O çok belli artık yani.
Dönmesinler. Avrupa'da kalsınlar. Yani illa burada büyük takımlara geri dönmek, gelmek, bunu bir kariyer düşüşü olarak da addetmesinler. O yüzden Benfica'daki yükselişi inşallah daha da ilerleyerek gider ama United Kerem'e kancayı taktı.
Gerçekten helal olsun. Nasıl bir rahatlamaysa artık mental olarak çok iyi oynuyor maşallah.
İnanılmaz oynuyor ya maşallah. Vuralım yani Kerem'e de başarılar dileyelim.
Başarılar Kerem diyelim ve artık son konu. Geçen bölümde yabancı kuralı değişebilir diye bir anekdot eklemiştin Yağız. İbrahim Hacı Osmanoğlu da katıldığı programda yaptığı açıklamada yabancının serbest olacağını fakat kriterler olacağını söyledi.
Evet, kriter kısmını da söylemiştim. Kriterler gelecek, değiştirecek. Peki bu kriterler ne olacak? Öncelikle İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kulüp başkanlarına yaptığı, söylediği bir cümle var. Türkiye'nin yabancı çöplüğü olmasına izin vermeyeceğim. Bu ne demek oluyor? Evet, yabancı kuralı kalkacak. Evet, yabancı kuralı değişecek. Burada hemfikiriz. Ancak hem yaş hem de milli takım. Bu iki kriter kesinlikle getirilecek. Bakınız Premier Lig'de olduğu gibi. Çünkü çok fazla hatırlarsan yani son yıllara bir bak. Düşen, çıkan, ligde kalan, son anda tutunan, son anda düşen bütün takımları sayalım. Hatta büyük takımlarımızı işin içine katalım. Gerçekten bir yabancı anlamında Hacı Osmanoğlu'nun söylediği gibi bir, üzülerek söyledim ama yabancı çöplüğü ifadesi bence çok doğru bir ifade.
Aynen öyle.
Adını ilk kez duyduğumuz yabancılar, futbolcu mu değil mi belli olmayan lisans çıkarılan isimler. Alt liglerden de bahsediyorum bu arada. Yani bu eleştiri değil, gerçek. Hatırlarsın Yaşandı bunlar bu ülkede. Akhisar mevzularını hatırla. O yüzden buna kesinlikle geçit vermeyeceğiz diyorlar. Bu kriter, birinci kriter yaş, ikinci kriter de milli takım olacak. Yeni yeni eklemeler yapılacak.
Hmm.
Yeni yeni fikirler hepsine açıklar ve geçmiş senelerde olduğu gibi federasyonun belirleyip kulüplere dikte edeceği değil de kulüplerle birlikte istişarenin yapılıp da en iyi formülün bulunacağı ve T F F'nin uygulayacağı bir yabancı kuralı hazırlanıyor. Bu kriter konuları çok önemli. Bunun dışında verilerle ilgili de bir konu açıklayacağım. Uzun süredir benim haberleştirdiğim, zaman zaman da Insider aldığımız bir konu var ki elliye yakın kulüp geçen hafta Spor Toto'dan çıkmak için başvurdu demiştim. Şimdi bir belge edindim. O belgeyi direkt olarak yayınlamayacağım ama sekiz yüz milyon lira borçla geçen hafta söylemiştim. T F F bir önceki yönetim, Büyük Ekşi Yönetim Hacı Osmanoğlu'na devretti diye. Dün de Sayın Hacı Osmanoğlu Candaş Tolga abinin programına katıldı. Orada da bu konulardan bahsetti. Ben şimdi buna bir ekleme yapacağım. Geçen sene Spor Toto üç yüz otuz dört milyar lira ciro yapmış. Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig ve üçüncü Lig kulüplerine toplam dağıtılan para ne kadar?
üç yüz otuz dört milyardan ne kadar?
üç yüz milyon.
üç yüz milyon.
Milyon. Ya.
üç yüz bilmem küsürden milyardan üç yüz milyon.
Bak. üç yüz otuz dört milyar lira ciro yapmış. Hani kar demiyorum, ciro. üç yüz milyonunu dağıtmış.
Oha.
Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig ve üçüncü Lig toplamını.
Şaka mı oğlum bu amına koyayım? Yani şaka mı? üç yüz milyar nere, üç yüz milyon nere amına koyayım ya?
Korkunç.
Hepsine. Bundan inanılmaz rahatsızlar. Büyük kulüplerin de arkasına almış vaziyette bazı Anadolu kulüpleri ve biz bunu düzeltmezseniz Spor Toto'dan çıkacağız. Kendiniz çalın, kendiniz oynayın diyorlar. Bununla ilgili bir ekstra konu daha söyleyeceğim. Haberler çıktığı için yenilemekte fayda var. Şimdi Lale Cander Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'ndaydı. Dün Sayın Hacı Osmanoğlu da istifasını istedi. Niye istifa ettiğine dair çok haber çıktı. Ben çok enteresan bir şey duydum. Şimdi bu Sayın Cander Türkiye Futbol Federasyonu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a biliyorsun bir görüşme yaptılar. Gittiler orada.
Hı hı.
Orada herkes oturuyor. Herkes konulardan bahsediyor. Türk futbolunu nasıl kurtarırız? İşte futbolu, sporumuzu nasıl ileriye götürürüz? Konuşulurken bir anda burada biliyorsun Formula bir pisti var Kurtköy'de. Kendi şirketi oranın şeyini alıyor. İşletmesini, ihalesini alıyor.
İşletmesini.
Lale Hanım'ın, Lale Cander Hanım'ın. Bir anda Sayın Recep Tayyip Erdoğan karşısındayken bunu soruyor. Ya diyor oraya diyor devlet diyor hani destek verir mi bize diyor. Burada diyor yenilemeler yapacağız falan. Herkes de şaşırıyor. Ne alaka ya diyor, biz burada diyor Türkiye Futbol Federasyonu olarak geldik buraya. Türk futbolu için buradayız. O kendi özel işini soruyor. Daha sonra da Sayın Hacı Osmanoğlu bundan çok rahatsız oluyor ve kendi işleri de diyor, dün belki izlemişsindir, istifasını istiyor.
İstifası isteniyor. Hı hı.
Lale Cander'in de görevden ayrılma sebebinin oradaki T F F Cumhurbaşkanı arasındaki görüşmede yaptığı bu durum olduğunu da özel bir bilgi olarak söyleyelim.
Çok enteresan ya <laughs> gerçekten.
Yani durduk yere şey gibi böyle hani seninle başka bir konu reklam görüşmesine gelirler.
Evet.
Ne bileyim başka bir konu olur. Sen mesela böyle kendi özel durumunla ilgili bir şey söylersin. Bir anda şok oluyor herkes. Bu bilgiyi de verelim.
Kopartmış ya Lale. Ortamı kopartmış, bağırtmış, çağırtmış, hönkürdetmiş.
Yağız ağzına sağlık.
Senin de kardeşim ağzına yüreğine sağlık. kırk dördüncü bölümü tamamladık. Bir kez daha Malatya'ya selamlarımızı ve geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Kanalımıza abone olmayı, bir sonraki kırk beşinci bölümde Insider'a konu olmasını istediğiniz o başlıklar varsa alt tarafa yorum olarak bırakmayı unutmayınız.
Vay be.
Hepinize mutlu bir hafta.